Başlık. Arkadaşlar selamun aleyküm, aleyküm selam. Alemde seko neyse. Arkadaşlar biz şimdi yine sokak videosu çekeceğiz.
Nigga ben de rap müzik hastalık işi, hastalık işi, hastalık işi. Heves gibi değil bu bir hastalık işi. Anam babam için de
Beni bekleyin lan. Kim arıyor? Ha? Ben buradan giderim.
Efendim. Ay anne telefonları ver. Arkadayım arkada. Bisiklet sürüyorum arkada. Tamam hadi sonra geleceğim. Bir iki saat sonra geliriz ya ben. Tamam.
Geri mi dönüyoruz?
Evet.
Para için hip hop derim için
Gidiyor muyuz?
Mahalleye gideceğiz, oradan gidelim.
Derim için
Rüzgar gitti oğlum.
İşi. Kardeş abi birader ve zenciler için rakip olarak bul dengine bir şey.
Dur bir. Arkadaşlar şimdi mahalleye uğrayacağız annesi. Gel. Oğlum annesine uğrayacağız. Kerim'in annesi kız. Abi gel yarışacak. Abi de şaka yaptım. Annemi çağırdım. Ben ona yetişirim bir de. Ha? Yetişir mi?
Yetiş.
Ama annesi.
Hem gel biz gidelim.
Yok lan. Kerim bekle.
Geliyor mu?
Gelecek oğlum o. Kerim. Kerim. Heh. Gördüm gördüm. Yetişecek dur. Arkadaşlar Kerim'in annesi çağırdı şimdi. Onun yanına gideceğiz. Öldük. Bir tane abi vardı. 50 basan bir motor. Ben yetişirim dedim. Seni unuttuk. <laughs> Az daha gidiyorduk ama. Ne yapacağız şimdi? Oh. Arkadaşlar bisikleti değiştirdik Kerim. Şaka şaka etiket taktırdı da.
Etiket taktı boyadı.
Allah cillop oldu.
Bisiklet. Bisiklet değişti ama.
Ezan bitsin, şarkıya devam.
Annene ne diyeceksin şimdi? Annene ne diyeceksin?
Burada izleyeceğim, oradan bilmiyorum, oradan gaz
<laughs> Hiç. Bu videoyu çoğunlukla bisikletçiler sevecek. Ha ben ne yapayım ama? Ha?
Senin baksana, seninkinden daha fazla. Annene bak işte, bundan baksana.
<laughs> Vites değiştir. Gidiyor.
Aa!
Vay vay.
Anne! Ata sen gitsene.
Nereye? Niye?
İşte. Sen
Ben şuradayım. Arkadaşlar ben patenliyim diye anlarlar. Ölüyordum. Ben patenliyim diye anlarlar. O yüzden şu an Kerimleri çekeceğiz. BİM'e gideceğiz diye gideceğiz bayağı bir iki saat falan. BİM'e gitmeyeceğiz değil mi? BİM'e gideceğiz ama su alacağız Rüzgar ya. Yarısı benim ha. Ha yarısı benim. Nereye gidiyorum? Bisikletin ağzına sıçma zaten sıçılmış. Kerim yarısı benim suyun ha. Suyun yarısı benim. Kardeşlerim kardeşlerim için. Kardeşlerim için. Hayat bana bilmem ne için. Kardeşlerim için. Rüzgar dur dur.
kaç lira bu bebeğim?
10 lira iki tane su alacağız işte. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Su alacağım.
Aç bakalım. Yes sir bebeğim.
Arkadaşlar başladık geri.
Yes sir bebeğim.
Suyumuzu aldık, bana ver suyumu. Ha sen taşısana lan benim suyumu.
Alsana zaten.
Çanta var ya zaten senin.
Aa doğru.
Arkan var oğlum yani. <laughs>
Arka özel VIP.
Kanka götüme sok.
<laughs> Atın beyler. At bakalım. İyi. Beyler bir dakika karışırsa.
Aç basket atacağım.
Karışırsa.
Hı.
Benimki bu açık bak.
Bak benimki tamamen sökülü. Seninki hafif böyle.
Yok oğlum 12.
Benimki sökük.
Tamam.
O zaman ben de hemen hile.
Ya dayı rastgele ben şunu içtim işte ya.
Dur.
Hadi alın.
Ben
Ya oğlum ne olacak?
bir dakika.
Tamam işte Altan'ınki azıcık açık, Kerim'inki de.
Ya gerizekalı çantaya döktüm.
Plan devreye sokuldu.
Plan devreye gitti.
<laughs>
Tamam hadi hadi. Yar.
Ananı sokayım.
Oğlum o kapağı boş ver. Sen bir gerizekalı olarak doğ.
Aç. Abi yarışalım mı?
Yarışacak mı abi? Yarışacak mı? Yarışacak mı?
Yeri sakla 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 sakla.
Yarışsak mı?
Yarışmak bazı arkadaşlar.
Hadi al Kerim basket at.
Bekle ya bunu.
Ya adam.
Al.
İyi sen?
Ananı sokayım.
Efendim dur. 2 dakika geliyor.
Kanal mı açtın sen?
Ha.
Ha, adı ne? Takip edeyim.
PATEN Fatih.
Hasan Fatih güzelmiş ha. Helal olsun. Kaç takipçin var?
Ha ya daha sıfır.
Daha attın mı video?
Attın mı 2-3 tane?
Okey ben ama sen iyi sürüyorsun ha. Ben bayağı güzel.
Sağ.
Neydi?
PATEN Fatih kanka. Ben gitmem lazım çünkü şey uzun yol çekeceğiz.
Bilmiyorum. Nereye gideceksiniz?
Bir buçuk saat falan.
Nereye gideceksiniz? Fethi'yi mi Fatih'i mi?
Fatih.
Bu.
Hı hı.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kanka basın basın.
Oynatırım parmağımda sanki rakkas.
En sevdiğim kahve.
Sevdiğim kahve Alizade.
Alizade. <laughs>
Pişirdim erkekleri tencerede. Namusumu unuttum mahallede.
Unuttum mahallede.
Bana kahve dediler, ne oldu be?
Bana kahve
En sevdiğim kahve Alizade.
Ali Fatih.
Pişirdim erkekleri tencerede.
Oğlum surat.
Namusumu unuttum mahallede.
Oğlum utanıyorum sır sır amına.
Bana kahve dedin, ne oldu be?
Wow, kahpe felek bana bir kere gülse, su vermeyin ona solmuş bir gülse. Değişmez insanlar dünyada dönse, onları bıçaklayın konuşanı götse. Sanki.
Yeah, Ratatatam, ratatatam, Mero senin beat yere kapan.
Hadi. Hadi.
Verdim yeni bir fotoğraf.
Abi gitmiş ya. Beyler bas bas. At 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 tam. Tam.
Beni izliyor sokakta. Gidiyorum ölüme, benim adım Şeytan ama seni çok kıramadım. Almanca dilini anlamadım ama sarmaladım. Çoktan geceyi hatırladım. Hepsini hatırlarım. Bak ne paralı satırlarım. O yüzden Kulaka hep satırlarım. Çarşamba pazarı bura kapan. Çok arama oğlum benim babam.
Tam sonra değil.
Hep yüksek oğlum benim Easy yüksek kalın tavan.
Ananı sikeyim. Çantayı tak. Ha.
Kimleri siktiğimi hatırlamam.
Pam pam ne diyorsun kadar bam bam.
Tek çeşit canavar ister
Melih'i alamadık. Rüzgar geldi.
Karamel geldi beni anlar.
Herkes katılabilir zaten.
Yeni tatlı kafam yok sanki siyah. Verdim yeni bir fotoğraf al. Siktir git orospu o tarafa. Yeşil sizden kıpırdatan yok. Böyle otur masalara, easy oturur masalara. Alayı kasılarak ama diyorum onlara fasalara.
<laughs>
Fotoğraf al, siktir git orospu o tarafa.
Evet.
Yeşil bir duman. Gidiyorum ratatatam. Otur masalara, easy.
Arkadaşım bize takip ediyor. Checkpoint. 7 over. <laughs> Çektin mi? İyi misiniz?
Gel arabaya.
Abi ne yapıyorsun ya?
Gel gel arkaya dön.
Niye?
Arabanın tampon.
Ne? Ciddi misin? Ya bir şey olmamış.
Ya oğlum bir şey olmadı. Gel bak hadi ya.
Kerim bekle. Ne oldu?
Tamam bir şey olmamış gel.
Tamam hadi. Gel gel. Tampona baktık. Arkandan araba geliyor.